Hepinize selam aleyküm. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisiniz. Elhamdülillah çok şükür iyiyiz. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? İftardan sonra çok güzel gidecek bir şey yapıyoruz. Limon tuz soda. Churchill. Bakalım nasıl olacak? Limonum var bakalım. İki tane limonum var da. Dedem de var burada. Ben tadına bakacağım. Biraz ben edeceğim. Zaten beğenirsem onu da yapacağım. Kendim de yapacağım bakalım. Nasıl olacak? Deneyeceğiz. Şu limonları şuraya alayım. Limonum, bir adet limonum. Şu ışın Allah belasını versin. Bir adet limonum. Sıkacağım vardı burada. Sıkacağım. Ondan sonra bardağım. Bardağım var burada. Bardağım. Tuzum. Allah Allah. Tuzum. Bir de sodam var. Sodam, sodam, sodam. Sodam da burada. Limonu şimdi sıkacağım. Bir tane limonu komple sıkacağım. Bakalım, bakalım, bakalım. Hep keşfetim sardı, sardı, sarmaladı. Sardı, sardı, sarmaladı bu. Churchill denilen şey. Hep yaz içeceği diyorlar ama yani daha yaz gelmedi. Ne bu keşfetin hali bilmiyorum. Canım öyle bir çekti, öyle bir çekti canım. Neyse biraz daha sıkarım ya bu. Bitti ama yarıldı.
Sıkacaklarımı elimize sıkın. Türk. Bakın ya, elimize sıktı. Ben sıkmasam bile çöpe gidecekler. Şimdi bunu da öyle yapacağım. Günah. Atmayalım arkadaşlar. Bir de buna buz katıyorlar da şimdi ben buz katarsam ölürüz. Zaten daha yeni düzeldim. İçindeki parçacıklarını da koyacağım. Ki güzel güzel olsun. Ağzıma ben limonun parçacıkları gelince hoşuma gelir. Evet. Limon sıktık. Şurası sıcak. Bir çay kaşığı, bir yarım çay kaşığı diyorum ama ben bir çay kaşığı attım yani. Evet, şimdi bunları güzel karıştırıyoruz. Al sen limon için. Biraz da limonlu bir soda aslında. Çorça bir isim verdim bence. Aslında bunu yeşil sodadan yapıyorlar. Bakın. Taşmaması gerekiyordu ya. Gerçekten çok güzel bir şeye benziyor. Evet. Şuraları toparlayalım, sonra bakalım. Evet, deniyoruz şimdi. Pek güzel bir şey olacağını zannetmiyorum. Çünkü biraz ekşiye benziyor. Bismillah. Deneyin. Güzel. Ekşi şeyler sevenler var. Ekşi sevenler kesinlikle denesinler. Ümidim yoktu ama güzel yani. Evet, bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.